Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti, kenzil hidayeti, imamın hadreti, eminil memleketi, trazel huleli, nasırel mileli, taci şeriatı, sultanı tarikati, burhanil hakikati, zeynil kıyameti, şemsi şeria, şefiyel ümmeti alel himmeti, keşfel gummeti, yevmel kıyameti, sıracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel buraku merkabuhu ve kabu kavseyne makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül müttakin esfel esfiyai Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbedit tayfine ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve ashabi ve trati taybine tahirine ve sellim teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Yüce Allah Celle Celaluhu Mü'min Suresi 44 ve 45. ayetlerde mealen şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah salih kuldan bahsederek ben işimi ve durumumu Allah'a bırakıyorum. Muhakkak ki Allah kullarının her halini görür. İman eden o adamı Allah kavminin kurduğu tüm tuzaklardan korudu. Evet, Yüce Allah Celle Celaluhu mümin kulunun hem dünyada hem de ahirette yardımcısıdır. Her daim onun rahmetini ümit etmekle mükellef kılınmışız. Allah'tan müminler asla ümidini kesmezler. Onun rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Sadakallahül azim. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Aziz ve celil olan Allah, ben kulumun beni düşündüğü gibiyim, beni andığı her yerde onunlayım, rahmet ve yardımım onunla beraberdir buyurmuştur. Allah'a yemin ederim ki Allah'ın kulunun tövbe etmesinden dolayı duyduğu hoşnutluk, herhangi birinizin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden daha büyüktür. Nitekim Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Bana bir karış yaklaşana ben bir arşın yaklaşırım. Bir arşın yaklaşana bir kulaç yaklaşırım. Bana yürüyerek gelene ben koşarak giderim.
Cabir İbni Abdullah radıyallahu anhuma şöyle dedi: Vefatından 3 gün önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim. Her biriniz başka şekilde değil, ancak Allah'a hüsnü zan ederek ölsün. Evet, Allah'a her daim hüsnü zan üzere olmalıyız. Enes radıyallahu anh, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. Allahu Teala, ey Ademoğlu, sen bana dua ettiğin ve benden affını umduğun sürece işlediğin günahlar ne kadar çok olursa olsun onların büyüklüğüne bakmadan seni bağışlarım. Ey Ademoğlu, günahların gökleri dolduracak kadar olsa sen benden bağışlanmanı dilersen günahlarını affederim. Ey Ademoğlu, sen yeryüzünü dolduracak kadar günahla huzuruma gelsen, fakat bana hiçbir şeyi ortak tutmamış, şirke bulaşmamış olsan, ben de seni yeryüzü dolusu mağfiretle karşılarım buyurmuştur. Evet, Müslüman kulun Allah hakkında beslediği kanaat böyle olmalı. Allah'ın kendisine merhametle muamele edeceğini bilmelidir ve o şuurda hareket etmelidir. Bu demek değildir ki kul boşu boşuna avunup aldanmamalı. Gücü yettiği kadar ibadet ve kulluğuna devam edip Allah'ın rahmetini ümit ederek tam anlamıyla Allah'a hüsnü zan etmelidir. Şirke bulaşmadan yaşamak her türlü mutluluğun başıdır. Çünkü şirke bulaşmadan yaşayıp ölen kimse mutlaka cennete gidecektir. Rabbim cümlemize rahmetiyle, lütfuyla muamele etsin diyorum. Sadakallahül azim, sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Evet, Mesnevi Nuriye'den bir bölümü okuyup anlamaya çalışacağız inşallah. Konumuz, İmana gel ki elemden emin olasın, kadere teslim ol ki selamette kalasın. Evet, yapacağımız dersin tesirini Yüce Rabbim Celle Celaluhu önce kendi nefsimde, sonra beni dinleyen kardeşlerimde halk eylesin inşallah. Amin. Evet, önce yine ilgili yeri bir defa okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz, dünyada görülen bilhassa nebati ve hayvani hayatlarda müşahede edilen ademler, idamlar, tebeddül ve teceddüd emsalden ibarettir.
İmanlı olan kimselere göre zeval ve firakın acısı değil, yerlerine gelen emsalleriyle visalin lezzeti hasıl oluyor. Öyleyse imana gel ki elemden emin olasın, kadere teslim ol ki selamette kalasın. Evet, yine baştan alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz, ey aziz kardeşim, bil ki şu fani, gelip geçici dünyada görülen, bilhassa nebati, hayvani ve insani hayatlarda müşahede edilen, gözlenilen ademler, idamlar, hiçlikler, yokluklar, yok oluşlar, ölümler, ölümle gelen zahiri çürümeler, yok olmalar, hakikatte göründüğü gibi korkunç, ürkütücü haller değildir. Bitkilerin, hayvanların, insanların zahiren ademleri, idamları, adem değil, idam değil, tam tersi sadece bir değişikliğe uğramalarından, emsallerinin, benzerlerinin yenilenmesinden ibarettir. Tüm bu haller Yüce Allah'ın eşya üzerindeki tecelliyatının eserleridir. Yüce Allah Celle Celaluhu binbir esmasının tecelliyatıyla her şeyi halden hale çevirir. İlkbaharın ardından kışı, kışın ardından tekrar ilkbaharı getirir ve Cemal, Celal, Kemal isimlerinin o şeyler üzerindeki mutlak tasarrufunu gösterir. O Rab ki rububiyetiyle her şey üzerinde her daim tasarruf eder, mevsimlerin, bitkilerin, hayvanların, insanların ölümle gidişleri varsa, yenilenen emsallerinin hayatla tekrar gelişleri vardır. Gidenler hesap vermeye, gelenler imtihan olunmaya gelirler. Evet, gidenler hesap vermeye giderler, gelenler imtihan olunmaya gelirler. Hayattan murat budur, dünya hayatından murat budur. Kışın ölen papatyanın yerine baharda aynısı geri gelir. Ölen bir sineğin yerine bilahare mutlaka yenileri gelir. Ölen bir insanın yerine mutlaka bir yenisi gelir. Gelip giden bu mahlukat sadece şekil değiştirirler, sadece mekan değiştirirler.
Bu varlıklardan insanlar ve cinler mükellef tutulmuşlardır. Çünkü onlara birçok üstün vasıflar, cihazatlar, kabiliyetler, letaifler verilmiştir. Bu yüzden Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu, ben cinleri ve insanları ancak bana iman ve ibadet etsinler diye yarattım buyurmuştur. Her şey Yüce Allah'ın ilmi ilahisinde mevcuttur, asla kaybolmaz. Yüce Allah herhangi bir şeyi görünür yapmak için ilmi ilahisinden alır, kudret dairesine koyar. Herhangi bir şeyi tekrar görünmez yapmak istediği zaman kudret dairesinden alır, ilmi ilahisine geçirir. Varlık ve yokluk alemi dediğimiz şey hakikatte budur. Yoksa Yüce Allah katında yokluk diye bir şey yoktur. Ölüm de, hayat da onun tarafından yaratılmış mahluklardır. Olgun bir imana sahip kimselere göre ölüm ve ayrılığın acısı değil, visalin, kavuşmanın lezzeti hasıl oluyor, meydana geliyor. Zahiren ölüm ve ayrılıkta bir acı, bir elem vardır. Visalde, kavuşmada ise bir lezzet vardır. Tam kemale ermiş bir mümin, Yüce Allah'ın her şey üzerindeki tasarrufunu bildiği ve gördüğü için gidenlerden dolayı acı çekmez, tam tersi onların yerlerine gelenlerin varlığıyla lezzet alır. Öyleyse ey insan, tam bir imana gel ki gidenlerin yokluğundan elem çekmeyesin, kadere teslim ol ki selamette, esenlik içinde kalasın. İman ve kader inancı sağlam olsa kişi hiçbir zaman kaygı, endişe duymaz. Çünkü iman teslimiyeti gerektirirken kader inancı da Allah'tan gelen her şeye razı olmayı gerektirir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her şey bir kadere, yani bir ölçü ve plana göredir buyuruyor. Allah katında her şey bellidir. Ona göre zaman ve mekan yoktur. Hakkımızdaki her şey kader defterinde yazılmıştır. Allah ezeli ilmiyle kullarının yapacaklarını bildiği için kader defterine yazmıştır. Kişi iradesiyle doğruyu ve yanlışı seçer. Allah da bunu bildiği için kader defterine yazmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Sizden hiçbir kimse ve hiçbir canlı yoktur ki cennet ve cehennemdeki yeri ile said, mutlu veya şaki, bedbaht olduğu yazılmış olmasın. İşte ey insan, öyleyse imana gel ki elemden emin olasın, kadere teslim ol ki selamette kalasın.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.